Müezzam. Gel Müezza gel. Hayır. <laughs> Müezza'ya bak. Boncuk ve Pamuk. Yolumu gözler bunlar benim. İşten Mustafa abi gelse de bizim karnımızı doyursa bak. Dün aşı yaptım. Dış parazit. Çok şükür bugün henüz bir kaşıma görmedim. Müezza. Bak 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 nasıl koşuyor. Dur bir de Müezza'yı sevelim ya. Müezza. Canım bak. <laughs> Sizi çok seviyorlar biliyor musun? Bak hemen kaçıyor. Pamuk. Seni de seviyorlar. Boncuk seni de seviyorlar. Videolarınız izleniyor Allah'a şükür. Evet şimdi Mustafa abi lafı uzatma karnımızı doyur diyorlar değil mi? Heh. Aslan parçası bunlar. Bunlar hem aslan hem küçük tosun. Bak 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 bak. Bak şimdi. Müezza sen niye böyle kendini sevdirmiyorsun? Bak bunlar nasıl geliyor. Kuzu. Evet ben hazırım çocuklar. Hadi bakalım. Afiyet şifa olsun. Bismillahirrahmanirrahim. Müezza senin tabağın. Biliyorsun özel. Gel. Gel bakalım gel. Gel. Gel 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 sen de burada ye. Gel. Alışın yakın olsunlar ki alışsınlar. Afiyet şifa olsun. Evet. Bugün de böyle oldu. İzlediğiniz için teşekkür ederiz. Hayırlı akşamlar dilerim. Müezza bak bak bunlardan öğren. Bak hiç duraksıyorlar mı <laughs> dedim.